Hoş geldiniz. Şu mikrofonu size takdim edeyim.
Anne elimi.
Masal alacak şimdi o zaman.
Şöyle durursanız.
Anne.
Değerli değil mi sizin için? İsminizi öğrenebilir miyim lütfen mikrofona?
Rüya.
Rüya Hanım. Peki e, evli misiniz, nişanlı mısınız?
Bunlar insan anam.
Oh.
Evlisiniz.
Öldürürler bunlar
Yeah.
Eşinizi takdim edeyim.
bunlar.
Oynuyoruz.
Dur.
Buradan beyefendiye iletmek istediğiniz bir şey var mı?
Masa olmayınca idare edin.
Şöyle bir yanaşabilirsiniz lütfen.
Allah!
İletmek istediğiniz bir şey var
Şeker
Dur dur dur
mı?
getir.
ama.
Biz yetmiş milyon olarak dinlemekten büyük haz duyacağız.
Seni çok seviyorum aşkım. Ya ama bu şarkıda oynanmaz.
Oynuyoruz.
Şöyle al.
Eşisi burada mı?
Ben büyük bardakta hiç sevmiyorum.
Burada görün daha şu an çok mutlu olmuştur bu
Yavaş yavaş.
Emrah.
gördüğünüzde.
Dayak al.
Hiç gelirken
Emrah.
Al, buna şeker yok.
hep birlikte duyacağız. Hiç gelirken böyle bir planınız yok değil mi?
Tamam. Ay başımı kaldıramıyorum ya.
Şu an rastlantı oldu. Hiç yani. Güzel bir sürpriz oldu eşinize. Şimdi hanımlar beyler, bu görmüş olduğunuz yüzük sıradan bir yüzük değil.
Vur kaşıkları.
Neden? Çünkü
Yağmur yavaş anneciğim, orada çay var.
sizinle alakası yok.
Verin telefonumu bakın.
Oynuyoruz.
Verin hadi çocuğum.
Oynuyoruz.
Olmak istiyorsanız, yani ne bileyim, hani o televizyondaki yüzüğü işte ben aldım
Bak dur.
Al
ya da o
Gidin yatak
şekerini.
televizyondaki yüzüğü yengeniz aldı demek istiyorsanız.
yatak odasına, yatak odasında oynayın. Başım ağrıyor çocuğum ya.
Açık ara manevi değeri var.
Çekiyorum ya.
Bak elini çek bak şimdi şimdi ya.
Üstelik manevi değeri var. beş yüzden başlatıyorum.
Allah Allah.
Tamam, şaka, şakaydı şaka.
İbicikler.
Ya ben hanımefendinin yüzüğünü neden satayım
Allah.
Ha.
yani? Zaten şu dakikadan sonra almak
Ben de şuraya sürdüm şimdi ben kendim sürdüm.
Sağlam ya üstü oraya koyayım.
isteyen düşünüyorum.
Evet git. Ey, abartma, sıcak sıcak sıcak.
Şimdi sizden ricam, şöyle yanaşır mısınız?